Hamsi 100 lira. Hamsi 100 lira. 100 lira. Hamsi 100 lira be. 100. Palamut hamsi 100. Palamut 100 lira.
Sezon güzel açıldı yalnız bu sene. Bu sene çok sardalya var. 80-100 lira. Hamsi var 200 lira. Yerli palamut var. Tane 150-100 lira. Tanesi 100 lira. Bol bol yani bu sene palamutçuluk bol. Sezon bu sene iyi. Vatandaş daha yeni yeni öğrenmeye başladı. Daha üçüncü gün bugün. Bu sene balıkçılık bol görüküyor yani. Şimdi daha biraz daha şimdi çeşit daha çoğalır yani. Barbun olur, lüfer olur, çinekop olur, yerli palamut olur, kalkan olur, sazan var. Kaya, şimdi yeni olduğu için sardalya zamanı yani tam inecek zaman, yağlı zamanı. Palamut bu sene yani iyi görüküyor. Şu anda 100 lirayla başladı tanesi.
Sezon güzel başladı ama bizim tamamen vatandaşa bağlı, ekonomiye bağlı satışlarımız. Şu an sardalya 100 lira 70 lira arası değişiyor. Onu dahi alamayanlar var. Bir de öncelikle bizim tek sıkıntımız merkez pazar yerimiz. Verdiğimiz hizmet belli. Kaçıncı yüzyıldayız ama hala bir pazar yerimiz yapılmadı, merkez pazar yeri. Bu Kütahya'ya yakışan bir durum değil bence. Benim tek isteğim yetkililerden bir an önce Kütahya'nın ve Kütahyalı'nın ve esnafın güzel modern vizyon projemiz dedikleri bir pazar yerine kavuşmasını istiyorum. Esnaf olarak benim istediğim bu. Şimdi çupra, levrek zaten devamlı olan balık, alabalık falan. Güncel balıklar, mevsim balıkları sardalya, hamsi, palamut. Palamut ve sardalya şu an revaçta. Yenmesi gereken, tükenilmesi gereken balıklar bunlar. Fiyatları da uygun. Palamutlar tanesi 100 lira, 3 tanesi 250 lira bizde. İleri doğru daha da düşeceğine inanıyorum ben bunun. Sardalya 100 lira, evde temizlik yapılırsa 70 lira, 1,5 kilosu 100 lira. Biz burada temizlersek 100 lira. Barbun gününe göre değişir, hava şartlarına göre değişir. Levrekler zaten standart bir fiyatlarda. 300-250 o arada geziyor.
Çek abi, çek abi, çek abi, düştü.
Yeni açılmasına rağmen bol çeşit balıklarımız geliyor.
Peki ne çeşitler var? Biraz söylerseniz.
Hamsi, sardalya, istavrit, uskumru, palamut, sazan, mezgit, somon, çupra, levrek hepsi var.
Peki vatandaşlar en çok neyi tercih
Şu anda hamsi. Yerli palamut hamsinin zamanı. 100 liradan başlıyoruz, 300 liraya kadar balıklarımız var. En pahalısı hepsi bu.
Evet, 100 lira, 100.
Tezgahın kralı burada gidiyorsun ya. Sen vallahi yapma gülüm ya.